Şunu biliyor muydunuz? İnsan beyni günde ortalama altmış bin tane düşünce üretir. Ve ne yazık ki bu cümlelerin büyük bir kısmı kendimize söylediğimiz acımasız sözlerden ibaret. Kimi zaman sessizce, kimi zaman bağırarak. Ama hep aynı ses. Yetersizsin, değersizsin, başaramazsın, aptalsın. Oysa bu ses bir özellik değil, beynimizin arka planında çalan bir alarm sesi. Ve bu sesi susturmak bir lüks değil, bir biyolojik ihtiyaç. Çünkü araştırmalar şunu çok net olarak söylemektedir. Kendinize ne söylerseniz bedeniniz, beyniniz de buna inanır. O zaman şu soruyu soralım birlikte. En yakın arkadaşınıza asla söyleyemeyeceğiniz şeyleri neden hep kendinize söylüyorsunuz? Beyninizde amigdala isimli küçük bir bölge vardır. Amigdalanın görevi sizi tehlikelerden korumak. Yani savaş ya da kaç modunu çalıştırır. Maalesef en büyük düşmanımız aslında kendimizizdir. Siz her ben yetersizim, ben beceriksizim, ben aptalım dediğinizde amigdala sanki fiziksel bir tehlike altındaymışsınız gibi kortizol yani stres hormonu salgılar. Bir danışanım bir gün bana şöyle bir soru sordu. Neden en sevdiğim insanlara gösterdiğim şefkati kendime hiç gösteremiyorum? Cevabı acı ama net. Çünkü bize küçükken kendini sevmek bencilliktir diye öğretildi. Ama nörobilim başka bir şey söylüyor. Öz şefkat beynimizin iyileşme merkezlerini, prefrontal korteksi güçlendirir. Yani kendimize iyi davranmak sadece güzel bir fikir değil, bilimsel olarak da iyileştiricidir. Peki bunun çözümü ne? Detaylar açıklamada.